Çankırı Gençlik Derneği futbol turnuvasından hepinize merhaba arkadaşlar. Çaparkayı ve Demirciören maçında birlikteyiz. Şimdi çevrilen bir top ve gol. Kornerden hızlı bir başlangıç. Kornerden atıyor golü Ömer. bir sıfır Çaparkayı öne geçiyor. Korner kullanan Ömer İçerideki arkadaşlarına baktı. Kaleye doğru giden bir top. Kalecinin yapacak bir şey yok. Hazırlık pasları. Uzun bir top. Savunmadan ata. Karşı karşıya bir aşırtma ve gol. Ferhat bir bir yaptı skoru. Savunmanın arkaya sektirdiği topta Ferhat savunma arkasına sarktı ve kaleciyle karşı karşıya bir aşırtma vuruş. Çok güzel bir aşırtma vuruşla bir bir yaptı skoru. Çaparkaya ata paslaştılar. Arka direkte şut kaleci, dönen top yerde kalıyor ve penaltı dedi hakem. Kalecinin penaltı yaptığını söylüyor hakem. Penaltı kullanacak Çaparkayı. Penaltı kullanılıyor. Şakir topun başında ve gol. iki bir öne geçti Çaparkayı. Penaltıdan düz ve net bir vuruş. Gol. Kaptırılan top Demirciören ata. Şimdi Ferhat. Vuruş ve gol. Köşeden vurdu ve gol. Uzak köşeye sert bir vuruş. Beraberlik geldi maça. Sağ ayağıyla düzgün bir vuruş. Kaleciyi avlıyor. Çaparkaya atakları. Yine güzel paslaşmalar. Kaleci yerde kaldı ve kaleci bir sakatlık geçirdi. Oyun durduruldu. Kaleci ağır bir sakatlık geçirdi. Ve maça kaleci değişikliğiyle başlıyor. Demirciören Çaparkayı da topu onlara teslim etti. Hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çalıyor. İlk yarı bitti. Görüntüler ikinci yarıdan.
Kalabalık üstünde gidiyor ama.
Demirciören atakları savunmada çekti topu. Harika bir pas savunma arkasına ve gol. Engin üç iki öne geçiyor Demirciören. Harika bir pas gerçekten. Savunma arkasına çok teknik bir pas.
Oyuncu
üç iki oldu durum. Sol ayağıyla çok klas bir pas. Çok güzel bir ilk dokunuş ve gol.
maç ile şey maç.
Şimdi şut ve gol Şakir üç üç yaptı durumu. Çaparkayı'nın yıldız oyuncusu bu akşam üç üç yaptı skoru.
İlla iki gol teknik gol de. Ama şey oluyor. Çevir.
Sağ ayağıyla geçti. Kaleyi karşısına aldı, sert vuruş gol. Kaleciden çok büyük bir hata. Boşta kalan top. Aldı Ömer, vurdu ve gol. Kalecinin elinden kaçırdığı topu Ömer çok iyi değerlendirdi. dört üç Çaparkayı öne geçiyor.
Yani
Kaleci değişiklikle girmişti oyuna. Bir hata kaçırdığı top elinden. Ömer affetmedi bu hatayı. Ataklara şimdi kaptırılan bir top. Çok güzel çevirdi. Bıraktı içeri. Zekeriya döndü, vurdu ve gol. beş oldu. Zekeriya çok güzel aldı topu. Döndü, vurdu ve gol. Çaparkayı'dan çok güzel bir atak izledik. Çok güzel atakta içeriye çevrilen topta aldı sağ ayağıyla döndü, vurdu. beş üç yaptı durumu. Şimdi kaleciden uzun bir top ileriye. Kontrol. Bir de çalım. Aldı topu. Baktı kaleye. Şut ve gol. Engin yere düşerken vurdu topa. beş dört yaptı skoru. Demirciören dördüncü golü buldu. Engin'le yere düşerken vurduğu top çok güzel bir gol. Şimdi harika aldı. Harika bir çalım. Karşı karşıya Şakir vurdu ve gol. altı dört. Şakir için çok güzel bir gün. Çaparkayı altı dört yaptı skoru. Şakir'den çok güzel bir gol. Kaleciden gelen uzun topu harika geçti. Karşı karşıya. Kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Şakir'den düz bir vuruş ve altı dört. Şimdi Mustafa baktı. Sağ ayak şut ve gol. Mustafa oyuna sonradan girmişti ve yedi dört yaptı skoru. Şakir'in pası. Mustafa güzel bir kontrol. Şutu geliyor ve yedi dört. Atak devam ediyor. Demirciören karşı karşıya ve gol. Adem yedi beş yaptı skoru. Bol gollü bir maç oluyor. Çaparkayı yedi, Demirciören beş. Kaleci ile topu ters köşelere yolladı. Şimdi uzun bir top. Savunmanın çok büyük bir hatası. Şakir girdi araya. Şut ve gol. sekiz beş yaptı Şakir. Bu hatayı iyi değerlendiriyor. Savunmadaki hatayı. beş yaptı. Şimdi hakem devam dedi oyuna. üçe tek yakaladılar. Sol kanattan bir pas. Yeniden aldı. Şut. Kaleciden dönen topa Mustafa boş kaleye. Ve maçın skorunu belirleyen gol attı Mustafa. dokuz oldu, dokuz. Çaparkayı dokuz tane attı Demirciören ağlarına. Kaleciden dönen topu boş kaleye rahat bir şekilde yolladı. Maçta artık son dakikalar. Demirciören korner kullandı. Top taça gidiyor. Ve hakem de ikinci yarıyı bitiren düdüğü çalıyor. Çaparkayı bol gollü maçta üç puanın sahibi oluyor.